Hakim bey, bakmayın öyle yüzüme. Yarısı buradaysa kalbimin, yarısı Türk'ün zulüm gördüğü yerlerde. Sonra her gece yarısı bombaların gökyüzünde patlayarak düştüğü Türkmen kardeşlerimle. Hakim bey, maruzatım büyük. Anlamaz kimse ruhuma kelepçelenen duyguları. Bırakın beni bugün hakim bey. Bu gözlerde karanlıklar içinde yanan Türk'ün acısı var. Gün ağaracakmış bana ne hakim bey. Gün ağarsa da fark etmez. Kalbim bu kez kurşunlara diziliyor. Kerkük'te, Şam, Doğu Türkistan'da. Hangisini sayayım hakim bey? Anlatsam da anlamazsınız ki. Kalbim burada, ruhum uzaklarda hakim bey. Kelepçeleseniz, zindana atsanız da beni hakim bey. Ruhumu acı ile inleyen Müslüman Türk hanelerinden ayıramazsınız. Küçücük çocukların sırf Müslüman Türk diye katledildiği yerlerde bulunmamdan alıkoyamazsınız beni. Şimdi hakim bey, imanım asılacaksa ince bir ipte, dilimi yüreğimi kelepçelemeyi uygun görmüşsen hakim bey, parmaklıklar arasından gözlerimle konuşacak, ruhumu Türklüğün davasına yeniden adayacağım hakim bey. Hastalanıp revirlere düşsem de, ölüp bu diyardan gitsem de, Türklüğün ruhu tekbirle semalara yükselecektir.